İsmim Fatma Adak, İdari Mali İşler Müdür Yardımcısıyım. Hastanemiz açıldığından beri buradayım. Farklı farklı görevlerde çalıştım. Özlük, muhtemetlik, evrak, birim sorumlulukları, müdür yardımcılıkları yaptım. Şimdi de uzunca bir süredir acil kriz koordinasyonda Aziz Hoca'yla ve diğer ekip arkadaşlarımla beraber devam ediyoruz. Ay evet, korkunç büyük gelmişti bana. Yani ben burada kesin kaybolurum diye düşünüyordum. Ve şimdiye kadar görülmemiş devasa bir yapıydı. Bir ilk diyebilirim. Hem metrekare yüz ölçümü olarak hem insan popülasyonu olarak, klinik çeşitliliği olarak ve Ankara'nın köklü hastanelerinden kopup gelmiş bir sürü insan, yeni başlangıçlar ve bir yandan da hizmetin hiç aksamadan sürmesi gerekiyor. Evet, biraz ürkmüştüm açıkça söyleyebilirim. Deprem ilk olduğunda ben şu anda kriz koordinasyonunda görevliyim. O kadar çok telefon geldi ki ben deprem bölgesine gitmek istiyorum. Hemen şimdi şu anda gidebilirim. Ne zaman göndereceksiniz? Yani nasıl gideceğini bilmiyor, nerede kalacağını bilmiyor, hangi şartlara gittiğini bilmiyor. Ama o kadar çoktu ki içlerinden unutamadığım ise asansöre bindiğimde gencecik bir çocuk. Belki diyebilirim ki 19-20 yaşlarında elinde valiziyle bindi ve benim kim olduğumu da bilmiyor. Bu işte görevlendirme yaptığımı da bilmiyor. Hayırdır dedim, bu valiz ne? Dedi ki deprem bölgesine çağırırlarsa hiç eve gitmeden direkt yola çıkmak istiyorum. Ya da bir başkası vardı mesela 38-40 günlük bebeği vardı. Sen kal istersen dedim. Hayır hayır ben de gitmek istiyorum dedi. Ama ben o deprem döneminde gerçekten o birliği, beraberliği, Çanakkale ruhunu, hani konuşurken şimdi bile tüylerim diken diken. Onları unutamam yani. Sabahın 6.30'unda biz buradan otobüsler kaldırdık. Hiç sorgulamadan, yani üzerinde bir yeşillerle. Diyorum ki en azından eve git bir üstüne bir şeyler al falan. Hayır hayır gerek yok. Yani muhteşem bir şeydi. O benim için asla unutulmaz şeyler, anılar. Bir kere başka bir hastane yönetmeye benzemiyor şehir hastanesi. Aslında benim evveliyatımda bakanlık kökenli bir insanım. O merkez teşkilatta da çalıştım. Ama şehir hastanesi kültürü ve hizmet şekli hiçbir şeye benzemiyor. Kıyaslamak mümkün değil. Zaten düşündüğünüzde neredeyse 7-8 hastanenin birleşimi kadar bir yer ve yine hizmet ve personel popülasyonu düşündüğünüzde bir ilçe büyüklüğündeyiz. Hastalarımızı saymadan daha. Dolayısıyla yani şimdiye kadar kariyerinizde görmediğiniz problemler görüyorsunuz ve bir de bir o kadar da çözüm yolları üretiyorsunuz. Dolayısıyla zihninizde daha çok pencere açılıyor. Ve Başka gelen sorunlar size artık o kadar da aşılamayacak, çözülemeyecek gibi gelmiyor. Personel, hasta, cihaz, malzeme, her şey burada çok devasa olduğu için daha büyük şeyleri çözebilme, daha resme daha yukarıdan perspektiften bakabilme şansı sunuyor size. Dolayısıyla başka yerlerde çalıştığım zamanlara veya başka arkadaşlarıma göre bizim daha fazla problemle ya da daha çok insanla muhatap olmamız sanki bizim zihinsel görülerimizi artırıyor. Dolayısıyla buna karşı nasıl bir savunma, buna karşı nasıl bir çözüm, buna karşı nasıl bir şey geliştireceğimizi melekelerimiz artıyor diyebilirim. Bakış açımız değişiyor her şeyden önce. Yani Acil Kriz Koordinasyon Merkezi'nin kurulması ve işletilmesi Türkiye hastanelerinde bir ilk. Bu bizim hızlı karar almamızı, hemen uygulamaya geçmemizi ve sahayla sürekli iletişim halinde olup bu hizmetin devamlılığını, varsa olası olabilecek bir şeyin önceden kestirilmesini sağladı. Kriz koordinasyonun oluşumu koordinatör başhekimin özellikle bir tavsiyesi ve talimatıyla, hemen peşinden tabii bizim en büyük avantajımız büyük hastanede ulaşabileceğimiz çok fazla yetkili ve kaliteli insan var. Kriz koordinasyon kurulurken de daha evvel Acil Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü yapmış yıllarca ve bu konuda tecrübesi olan, yıllarca başka ülkelerde, başka şehirlerdeki afetlerde, sıkıntılarda Sağlık Bakanlığı'nı temsilen hizmet veren bir hocamız vardı. O bizim için en büyük kazançtı. Bizim de çok önümüzü açtı ve bakış açımızı geliştirdi. Ali Coşkun'la çalışmak bu anlamda burada hem bizim için kişisel gelişimimiz açısından hem de şehir hastanesi açısından çok büyük bir kazanımdı. Ve klinikler çok işbirliğine yatkındı. Hemen ne yapabiliriz? İşte şunu şöyle yaptık, nasıl devam edelim? Bir tıkanıklığa mahal vermeden, ki o zaman hastane yeni taşınmış, yeni açılmış ve çalışan insanlar da yeni kaynaşırken pandemi bizi bir anda birlik ruhuna kavuşturdu. Nasıl olduğunu anlamadık bile. Bir anda herkes bir kol kola oldu. Bölge hastanesi olarak da dışarıdan sürekli Covid ile ilgili hastalara da biz yine yardımcı olduk. Bu kadar büyük bir hastane olmasaydı bu süreçte zorlanabilirdik. Hasta yatışlarında, yoğun bakımlarda, hasta yakınlarında, hatta sonrasında biz post-Covid hizmetler de sunduk. Bu da yine ülke genelinde şehir hastanesinin öncülüğünü yaptığı bir hizmettir. Covid sonrası insanlar ağrılarına ya da bir takım şikayetlerine devam ederken hangi klinikten yürüyeceklerini bilmiyorlardı. Ama biz bununla ilgili bir sistem geliştirdik ve diğer kliniklerde vakit kaybetmeden veya diğer hastaların önüne geçme gibi bir şey hiç yaşamadan tamamen kendi sıkıntılarıyla ilgili çok güzel çalışmalar oldu. Burası sadece bir hastane değildi.
Arkadaşlar çok yoğun çalıştılar, evlerine gitmeden çalıştılar, çocuklarını görmeden çalıştılar ama bir şekilde bizim onları diri tutmamız gerekiyordu. Kriz koordinasyon o noktada işlem merkezi gibiydi. Yani böyle bir kalp atışı gibi hem alıyordu hem veriyordu. Çok güzel bir birimdi. Burada olmaktan gerçekten hoşnut oldum. Kendim de iki kez Covid geçirdim. İkincisi çok ağırdı ama hastane bu anlamda bireysel olarak da kurumsal olarak da hastaya nasıl yaklaştığını bizzat yaşamış da oldum. Bu hastane benim için cumartesi sabah kahvaltısında elimdeki çatalı bırakıp hastaneye koştuğum yer. Bu sadece benim için geçerli değil, şahsım adına söylemeyeceğim. Yani burada ihtiyaç olduğunda, evet şu anda burada olman gerekiyor denildiğinde insanların elini yıkayıp geldiği bir yer. Burası bizim çocuğumuz gibi, aile yuvadan ziyade, çünkü bir anne çocuk ilişkisi ya da bir ebeveyn çocuk ilişkisi çok daha farklıdır. Sahiplendiğimiz, elimizde büyüyen ve onun büyüdüğü, yaptığı güzel çalışmaları gördükçe de gurur duyduğumuz bir yer. Çünkü buradan çok fazla bilimsel yayın çıktı. Buradan çok fazla hastalara şifa oldu. O mesela organ naklinde, doku naklinde veya diğer her türlü konuda İlk defa denenen, yapılan, başarıyla sonuçlanan çok fazla işlem var. İlklerin yaşandığı bir hastane gerçekten. Kriz koordinasyona gelmeden önce personelden sorumlu müdür yardımcısıydım ve bize yeni atanan arkadaşlar geldiğinde mutlaka onlarla bir tanışmak isteriz. Bu özellikle de başhekimimizin bir ilkesidir, koordinatör başhekimimizin. Kağıt üzerinde kişinin atamasına bakıp rastgele dağıtmak yerine en azından kısa da olsa bir tanıyıp neye uygun, neye yatkınlığı var ona göre yerlere görevlendirmek açısından. O süreçte ben arkadaşlarla da görüşürdüm. Yani burası hayat okulu gerçekten. Sadece işinizi yapıp maaşınızı alacağınız bir yer değil. Burada çok fazla çeşitlilikte insan var, hasta var. Evet, burayı tercih etsinler lütfen. Çünkü hayatlarında görebileceği pek çok şeyi belki bir anda ziplenmiş bir şekilde yaşayacaklar. Ve bu kadar tecrübeli, çok sayıda ve çeşitlilikte çalışanı bulabilecekleri daha fazla yer yok. Eğer kişi kendi duygusal gelişimini, akademik gelişimini artırmak, daha fazla ileri bir yere gitmek istiyorsa burada ona yardımcı olabilecek, ulaşabileceği her çeşit, her kombinasyonda, her formasyonda insan var. Dolayısıyla evet, ben düz bir kamu çalışanı olarak yaşlanıp emekli olmak istemiyorum. Bir şeyler yapmak istiyorum, bir şeyler değiştirmek istiyorum veya kendimle ilgili ya da devletimle ilgili diyorsa lütfen gelsinler. Evet, biraz büyük bir yeriz, biraz kocaman bir aileyiz ama bunun avantajlarını da çok yaşayacaklardır.